Nefes borusuna bir cisim kaçtığında, panik yapmak yerine hemen harekete geçmek gerekir. Öncelikle, kişi boğulma belirtileri gösteriyorsa, hemen yardım çağrılmalı. Çocuklarda ve yetişkinlerde bu durum farklılık gösterir. Yetişkinlerde, Heimlich manevrası uygulanabilir. Kişiye öne doğru eğilmesi söylenir ve sırtına sert ama kontrollü bir şekilde kürek kemiklerinin arasına 5 kez vurulur. Bu işlemi yapmak için elin ayası kullanılır. Eğer bu yöntem işe yaramazsa ve kişi hala nefes alamıyorsa, hemen Heimlich manevrasına geçilir. Bunun için kişinin arkasına geçilir, ellerle bir yumruk yapılır ve yumruğun baş parmak kısmı kişinin göbeğinin hemen üstüne, kaburgaların altına yerleştirilir. Diğer el bu yumruğun üzerine konur ve yukarı doğru ani ve kuvvetli bir baskı yapılır. Bu hareket 5 kez tekrarlanır. Kişi hala nefes alamıyorsa, bu iki yöntem dönüşümlü olarak uygulanır. Çocuklarda ise dikkatli olmak önemlidir. Öncelikle, çocuğun birkaç kez sırtına vurmak etkili olabilir. Eğer bu işe yaramazsa, Heimlich manevrasını uygulamak da bir seçenek. Unutmayın, cisim çıkmazsa hemen acil servisi aramak şart. Boğulma durumunda zaman çok kritiktir. Her saniye önemli. İlk yardım bilgisi edinmek, hayat kurtarabilir. Eğitim almak ya da bir kursa katılmak, bu tür durumlarla başa çıkma yeteneğinizi artırır. Bilgi sahibi olmak, bir canı kurtarabilir. Unutmayın, doğru bilgi ve hızlı hareket her şeydir.